Cümleten selamun aleyküm, cümleten hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sıradaki parçamız başlıktan da gördüğünüz gibi Çarşambayı Sel Aldı. Akorumuz ise sol. Açıklama kısmına ben sol akorunun harflerini bırakacağım. Aynı akoru çekebilirsiniz benimle. Öğrenmeniz daha kolay olur. Ee, parçayı ilk başta normal bir şekilde çalacağım. Birazcık da söyleyeceğim. Daha sonra da inşallah baştan sona bir kere de çalıp solfejini bitireceğim. Çünkü bu videoyu kaçıncı çekişim sayamadım. İnanın on on beş oldu herhalde. Solfej kısmına geliyorum, takılıyorum, böyle parça karışıyor falan, yavaş göstermeye çalıştım diye. Bu parça birazcık yani bağlamaya hakim olan arkadaşlar için olabilir. Şimdiden onu söyleyeyim. Başlayalım bir, ben çalayım normal bir şekilde. Zaten bağlamaya iyi hakim olan arkadaşlar şu an bu çaldığımdan parçayı öğrenirler. Onlara da bir faydamız dokunur en azından. Çarşambayı sel aldı, bir yar sevdim el aldı, aman aman. Bir yar sevdim el aldı. Keşke sevmez olaydım. Parçamız bu şekilde sözlerle birlikte devam ediyor arkadaşlar. Videoyu uzatmanın mantığı yok, biliyorsunuz benim şeyimi. Ben uzun videoları fazla sevmem arkadaşlar. Şimdi solfejine geçelim. Baştan sona inşallah bir kere de hallederiz. Anlata anlata gideceğim tabi. La notasındayız. Bunu yapmamız lazım başta. Süslüyoruz bunu. Tekrar tekrar yani. Süsle, bas. Pardon. Tekrarlıyorum.
Baştan sona tekrarlıyorum arkadaşlar. Daha sonra geçiş ekleyip şuradan çalacağım. Onu da göreceksiniz şimdi. Baştan sona tekrarlıyorum söylediğim gibi. Buraya kadar yaptık. Daha sonra buradan kaldığımız yerden bu da böyle bir parça işte. Bir baştan sona çalayım ben. Yavaş bir şekilde. Başta gösterdiğim yani solfejin ilk başındaki kısım burada başlıyor. Burada. Yani arada bir şu kısım var farklı olarak. Elimden gelen bu arkadaşlar. Umarım öğrenirsiniz. Umarım faydalı olur sizin için. Cümleten Allah'a emanet.